Merhabalar. Bugünkü yayında yeni torba yasayı konuşacağız arkadaşlar. Yeni torba yasa ne zaman çıkacak? Yeni torba yasada neler yer alabilir ya da nelerin yer alması gerekiyor? Bu konuları değerlendireceğimiz bir yayın olacak. Şimdi arkadaşlar daha önce de birçok yayında bahsettik. Maalesef ülkemizde sorunların büyük bir kısmını torba yasalarla ya da işte başka konularla ilgili çıkarılan torba yasalara ilavelerle çözüme götürme gibi bir adet oldu. Yıllardır bu maalesef böyle gidiyor. Onun için biz de yeni torba yasa ya da torba yasalarla ilgili yapılan çalışmaları yakından takip ediyoruz. Neleri ekletebiliriz, nelerle ilgili düzenlemeler yaptırabiliriz? Bu noktada çalışmalar yapıyoruz. Bütçe görüşmeleri komisyonlarda şu an görüşülüyor, devam ediyor. Sonrasında genel kurul görüşmelerine geçilecek. Ancak genel itibariyle hemen hemen her bütçe görüşmeleri arasında yeni bir torba yasa ya da yeni bir düzenleme görüşülüyor. O zaman karara bağlanıyor. Bu tor- bütçe görüşmelerinde de, bu yılki bütçe görüşmelerinde de yine bir torba yasa olduğu konuşuluyor. Mecliste de özellikle iktidar partisi tarafında bunun çalışmasının, bunun hazırlıklarının yapıldığını biliyoruz. Meclise bu önümüzdeki hafta gelmesi bekleniyor. Yeni torba yasada neler olacak? Yani gündemde yapmış olduğumuz araştırmalara göre ilk olarak taşeron konusu çok fazla konuşuluyor, ele alınacak gibi duruyor. Yani belediyelerdeki taşeron çalışan ya da şirket personeli olarak adlandıracağımız çalışan iki bin on dokuz yılından sonra genel itibariyle işine son verilen kişilerle ilgili bir düzenleme olacağı konuşuluyor. Daha sonra yine belediyelerde çalışan zabıta, mühendis gibi işçi kadrosundaki kişilerin memur kadrosuna geçirilmesi konuşuluyor. Yine şirket personelleriyle ilgili bu tabii ki olma ihtimali biraz daha düşük ama belediyelerdeki şirketlerde çalışan işçilerin belediye kadrolarına geçirilmesi noktasında bir konuşma ya da işte bir gündem mevcut. Bunun da ilave edileceği ya da edilme ihtimalinin yüksek olduğu söyleniyor. Onun dışında Bağkurluların ve kısmi emeklilikle ilgili biliyorsunuz E Y T çalışmasında biraz mağduriyet yaratmıştı. Bağkurluların yedi bin iki yüz günle emekli olma, kısmi emeklilikte de beş bin üç yüz prim gününün esas alınmasına yönelik de bir çalışma söz konusu. Tabi burada askerliğini saydıramayanlarla ilgili de bir mağduriyet sürekli konuşuluyordu. Bunun da yine torba yasada yer alacağı konuşuluyor. Onun dışında yardımcı hizmetler sınıfı ile ilgili hala yine kesin olacak, şöyle olacak, böyle olacak deniyor. Bir defaya mahsus yardımcı hizmetler sınıfında çalışanların kadroya geçirilmesi, kadroya demeyelim, genel idari hizmetler sınıfına aktarımının yapılması noktasında da maddenin olmasının yüksek olduğu söyleniyor. Bu da bizim güçlü taleplerimiz arasında olmasını istiyoruz. Ancak yine sadece konuşulup konuşulmada mı kalacak? Bunu da biz yakından takip edeceğiz. Bu haftaki meclis çalışmalarımızda özellikle bu torba yasayla ilgili çalışmaları yürüteceğiz. Onun dışında üç yıldır çıkmayan öğrenci affı var. Genel itibariyle üç dört yılda bir çıkarılan öğrenci affının da yine bu torba yasada yer alması bekleniyor.
üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesiyle ilgili siyaset söz verdi. Toplu sözleşmede karar alındı. Hala bir çalışma yapılmadı. Bununla ilgili de bir düzenlemenin yer alacağı konuşuluyor. Tabii bunlar dediğim gibi sadece gündemde konuşulanlar, hangileri torba yasaya dahil edilir onu tabii ki takip edeceğiz. Biz de mümkün olduğunca özellikle yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi ve üniversite idari personelinin tayin sorunuyla ilgili meclisin üzerine düşeni yapması noktasında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hatta önümüzdeki bir on beş yirmi gün içerisinde de Çalışma Bakanlığı önünde tayin sorunuyla ilgili, doğrudan tayin sorunuyla ilgili bir eylem gerçekleştireceğiz. Daha doğrusu eylemselliğe başlayacağız. Bu üç gün dört günlük bir eylem de olabilir. Şu an için tam detaylar belli olmadığı için buradan sadece on beş yirmi gün sonrasında bu çalışmanın, bu eylemin yapılacağını eğitim iş kolunda ve sağlık iş kolundaki tüm sendikaları işin içine dahil ederek bir eylem planımız var. Bunu da buradan duyuralım. Bunların dışında yeni torba yasada aslında en fazla olma ihtimali olanı söyleyelim biz. Vergi düzenlemesi, çalışanlardan alınan vergi düzenlemesinin yüzde on beşe sabitlenmesi ya da işte örneğin belli bir gelire kadar yüzde on beş, yani matrahın aslında biraz güncellenip matrahın çok çok üstlere çıkarılması. Aslında yoksulluk sınırı dediğimiz şu an altmış altı bin liranın üzerine çıkan yoksulluk sınırının baz alınması gerekiyor. Yoksulluk sınırının altında olan tüm gelirlerde yüzde on beş gelir vergisinin sabitlenmesi gerektiğini de biz buradan iletelim. Bunu bu konuda çok fazla konuşuluyor. Bunların dışında da elbette konuşulanlar var. E, kamu işleyişiyle ilgili bazı düzenlemeler de elbette yer alacaktır. Bizim e, ilgi alanımız ya da çalışma alanımız çalışanların hakları, hukukları olduğu için sadece o kısmı değerlendiriyoruz. Onun dışındaki düzenlemeler aslında bizi çok fazla ilgilendirmediği için burada onlarla ilgili bir e, yayın yapmıyoruz. Bizim burada en fazla önemsediğimiz konulara gelirsek, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, üç bin altı yüz ek göstergenin birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmesi ve üniversite idari personelinin tayin sorununa ilişkin çalışmanın meclis kısmındaki tarafının bir an önce gerçekleştirilmesi, puan usulüne dayalı tayin sisteminin inşa edilmesi ki bu da iki dönemdir toplu sözleşmede kararı alınıyor. iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde de Cumhurbaşkanımız tarafından da sözü de verilen bir sorun, ancak hala Çalışma Bakanlığı üzerine düşeni yapmış değil. Bu konuyu da biz yakından takip ediyoruz. Takipçisi olacağız. Bu haftaki meclis çalışmalarımızda yoğunluğumuzu torba yasayla ilgili çalışmalara vereceğiz. İlerleyen zamanda farklı bir durum olursa, yani pazartesi günü yüksek ihtimal bu Torba yasa komisyona gelme durumu olacağı için biraz netlik kazanacaktır neler olup neler olmayacağı. Ancak bunu biraz da ilerleyen süreçte tam olarak öğrenmiş olacağız. Farklı bir gelişme olduğunda yine sizlere bu ekranlardan duyuru ya da işte yayınımızı gerçekleştiririz. Bugünlük torba yasayla ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Bundan sonraki süreçle ilgili bir durum gerçekleşirse yine aynı gün ya da bir sonraki gün yayın açıp sizlerle bu bilgileri paylaşacağız. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyoruz.